Sadakallahu azim ve kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem İzâ vuziyetil cenazetu ve ihtemehher ricalu ala a'nâqihim fe in kâne salihatan gâlet qaddimuni qaddimuni ve in kânet gayre salihatin gâlet ya veyleha eyne tezhebûne biha yesma'u savteha kullu şeyin illa'l insanu ve lev semi'ahu sayqa. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Muhteremler, cumanız mübarek olsun. Sohbetimiz mübarek olsun inşallah. Sohbet önemlidir. Sohbet Resulullah'ın en büyük sünnetidir. Sahabeyi sahabe yapan bir ameldir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerle hem ruhen hem bedenen beraber oldu. Bununla birlikte peygamberlerden sonra en büyük zat oldular. Ashâbi ken-nucûm fe bi'eydim ihteteytüm ihteteytüm. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Onların hangisine uysanız doğru yolu bulursunuz. Rabbim şefaatlerine nail eylesin inşallah. Yani sohbet, bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerifi, Ebu Hureyre radıyallahu anh şu hadis-i şerifi rivayet ediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh bir gün çarşıya pazara çıkıyor. Diyor ki, koşun peygamber işte mirasını takdim ediyor. Mirasını millete dağıtıyor mescitte diye duyuru yapınca bütün sahabe koşuştu böyle. Yani sandılar ki peygamberimiz işte cübbesini falan zata, işte falan elbisesini falan zata veya eşyalarını böyle bu şekilde taksim ediyorlar diye düşündüler. Gitti ki o sahabeler, kimi sahabe böyle ilim meclisi yapıyor, böyle halka kurmuşlar, daire yapmışlar, ilim müzakeresi yapıyor. Kimisi tesbihatla meşgul, kimisi Kur'an okuyor, kimisi tesbihatla meşgul vesaire. Bu şekilde ilimle, ibadetle meşguller. O sahabeler, gelen sahabeler şaşırdı. Biz miras taksim için gelmiştik deyince Ebu Hureyre radıyallahu anh buyurdu ki, peygamberler mal mülk miras bırakmazlar. Onlar ilim miras bırakırlar. İlimden de nasibini alan en büyük mirası hak sahibi en büyük mirasa konarlar buyurdu. Yani burada anlaşılıyor ki bu ayetler, bu hadisler bize nedir? Emanettir, mirastır. Peygamberimizin bu miraslarına sahip çıkmak için de ilim meclisleri en güzel yerlerdir. Onun için Cuma'ya erken gelmek, bir ayet dinlemek, bir hadis dinlemek, bunlar çok önemli hadiselerdir. İnsan sohbetle imanı kavileşir, sohbetle birlikte imanı tetikte durur, ilmi güzelleşir. O ilim ne yapar? Allah'ın izniyle o bilgi amele yansır. Amelde ihlasla birlikte olursa o kimseyi ne yapar? Dünyasını da mamur eder, ahiretini de güzelleştirir. Onun için Cuma günü böyle yirmi dakika, yirmi beş dakika erken gelmeye gayret gösterelim inşallah.
Malum olduğu üzere bir kuraklık baş verdi. Bir su sıkıntısı çekiyoruz. Yangınlar var vesaire. Yani şu geçmişten günümüze şu üç beş yılı veya on yılı geriye doğru geldiğimiz zaman insanoğlu hiç böyle imtihanlara, yani geçmişten günümüze ta önceki tarihleri ele alacak olursak insanoğlu hiç böyle bir arka arkaya ağır imtihanlara maruz kalmadı desek doğrudur. Yani pandemiydi, ondan sonra e, depremdi vesaire, işte enflasyonun kötüleşmesi, işte şimdi yangın, kuraklık, hiç su, su sıkıntısı çekmezdik yani Maraş olarak ama şu anda maalesef bunu yaşıyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu okuduğum ayeti kerimede buyuruyor ki velev ennel ehlel kura amenu ve ettekav. Çok önemli bir ayet. Ayet hususi olarak iner ama yani Peygamberimiz zamanında yaşanmış bir hadiseye ve daha önceki ümmetlerin yaşamış olduğu bir hadiseye binaen iner ama ne yapar? Umuma teşkil eder. Burada Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki velev enne ehlel kura amenu ve ettekav. Gerçek manada insanlar gerçek manada amenu ve ettekav, iman edip ve de takvayı yaşasalardı, yani Allah'tan hakkıyla korksalardı, lefetehne aleyhim bi rekâtin mines-semâ vel ardı. Allah Teala semanın ve yeryüzünün kapılarını sonuna kadar o kimselere açardı. Buradan anlaş- anlatılmak istenen nedir? Birinci olarak Mevla'nın bizden istediği iman. Birinci olarak iman ettik. Bu diğer ayetlerde, Kur'an'da, diğer nice ayetlerde de geçer. Yani iman edin. Rabbimiz bunun arkasından imandan sonra bizden diğer yapacağımız şeyler ister arkasından. Genelde bu bu şekilde. Mesela amenu ve amilus salihat Asr suresinde geçer. Ve diğer bu ayetlerde bunu çoğaltmak mümkün. Yani Mevla Teala burada iman edin ve tegav, Allah'tan hakkıyla korkun. Burası önemli. Yani takvayı yaşayın. Mevla'nın size vermiş olduğu hayatı takvayla donatın. Bununla birlikte ne olur? Allah Teala yeryüzünde ve gökyüzündeki nimetlerin hepsini sonuna kadar burada ne yapar? Kulları için açar. Yani burada bize farzları, vacipleri, sünnetleri, müstehapları yerine getirin. Gözlerinizi haramdan koruyun. Gözlerinizi yolda yürürken olabildiğince haramlardan sakının. Kulaklarınızı gıybete, dedikoduya veya müzik gibi dünyaya, ahirete, ahiretine faydası olmayan Müslümanın e, şeyler dinlemek. Bunlar ne yapar hep? Takvaya yakışmayacak hallerdir. Yani nice kimselere görüyoruz. Mesela namaz kılıyor. Yani müzik böyle şu anda bizim insan insanlarımız açısından söylüyorum. Müzik yani günah değilmiş gibi bir algı var. Müzik haramdır. İşte.
Yani nice ayet de vardır bu konuda, hadis de vardır. İstimal me'aleyl ma'siyetin ve cülüs aleyh füskün ve telezzül biha küfrün. Müzik dinlemek haramdır. O mecliste durmak fasıklıktır. Bu hadis-i şerif mesela. Ayetlerde de geçiyor. Yani şu anda mesela düğünlere gitmek veya işte arabada, evde müzik dinlemek, bunların hepsi Allah'ın razı olmadığı amellerdir. Hocam düğüne gitmezse karşı taraf alınsın. Alınır. Gidersek, yani gitmezsek karşı taraf alınır diye bize böyle cevaplar geliyor. Alınsın. Mevla'yı daraltmaktan iyidir. Mevla'yı, peygamberi daraltmaktan iyidir. Biz onlar, biz başta Allah'ı ve peygamberi memnun, memnun etmek için geldik dünyaya. Gitme, hediyeni gönderebilirsin. Telefon açıp bir hayırlı olsun da diyebilirsin. Gönlünü alırsın, oldu bitti. Yani şu andaki olan hadiseler maalesef bu belaların gelmesine sebebiyet de veriyor maalesef. Hanımımızı alıyoruz mesela veya kızımızı alıyoruz. En güzel elbiseyi giydiriyoruz. Şu mantığımızı almıyor bizim. Ben de mesela bir hocamız bunu çok güzel anlatıyor. Ben desem mesela, örneği iyi anlayın diye söylüyorum. A şahsına, B şahsına. Ya işte kızına en güzel elbiseyi giydir. E, ondan sonra müziği aç, karşımda oynat desem bana ne dersiniz? Tepiksile girersiniz değil mi? Bu hoca ne diyor? Ama biz maalesef bunu kapağını değiştirerek, bir kılıf uydurarak bunu farklı yönden maalesef uyguluyoruz. Sütçü İmam'ın torunları, torunları olarak. Yani eşimize, çocuğumuza en güzel kıyafetleri giydiriyoruz. Yabancı erkeklerin önüne koy, koyuyoruz ve de orada oynuyor. Dakikalarca, saatlerce oynuyor. Ve de biz bundan hiç rahatsız olmuyoruz. Yazıklar olsun bize. Başka bir şey demiyorum. Yani bizim kırıldığımız nokta da bu, burası zaten. Bizim kırıldığımız, ümmetin yıkıldığı yer burası. Ve de bu konuda çok rahatız. E, millet ne der? Millet ne derse desin ya. Millet üç gün sonra herkes seni unutacak. Öldü, toprağa gir, toprağa girdiğin andan itibaren bizi unutacaklar. Birisi varmış. Yaşamış gitmiş. Hatta bizi bilen en son insan öldüğünde biz hiç yaşamamış olacağız. Bizi tanıyan, bilen insan da öldüğünde biz dünyaya gelmiş gitmiş hiç kimse bizi bilmeyecek. Atıyorum Nuh Aleyhisselam'da atıyorum Ahmet diye bir şahıs tanıyan var mı? Yok. Yaşadı. Amellerle birlikte şu an toprağın altında duruyor. Onun için hesabımızı iyi bilelim. Biz yani el haya minel iman. Bugünkü hutbe konumuz da haya hakkındadır. Yani bu konu çok önemli bir konu. Sütçü İmam'ın olayını anlatmaya gerek yok. Peçeye müsaade etmedik. Bak hamdolsun. Peçe diyoruz bak. Ben diğerlerine daha peçeyi başörtü diğerlerine geçmiyorum. Peçeye müsaade etmedi ecdadımız. Savaş başladı. Bak hamdolsun şu topraklarda hürce yaşıyoruz. Ama şu anki biz onun torunları yani yetmiş yıl, seksen yıl ne geçti? doksan yıl anca vardır. Şu anda düştüğümüz duruma bak. Fransız'ın yapamadığını biz yapıyoruz şu anda. Kızımıza, eşimize, yeğenimize. Onun için burayı çok iyi anlamak lazım. Diğer bir ayette Rabbimiz buyuruyor ki "Zaharel fesade fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas."
İnsanların yaptığı günahlardan, ayıplardan dolayı Allah Teala ne yaptı? Denizde ve gökyüzünde fesatları çoğalttı. Yağmur yağıyor, hiçbir şey anlamıyoruz. Geçen gün yağmur yağdı mesela, değil mi? üç beş dakika manca yağdı. O yıldırım düşmüş. Mesela o yağmurun yağma sebeplerinden bir tanesi yıldırım diyor. Bak, yağmur rahmettir normalde. Rahmet diyoruz değil mi? Yağmur olmazsa hayatta olmaz. Çocuklar dinleyelim. Ömer. Çocuklar. Bak rahmet ne oldu? Zahmete dönüştü. Bir yağmur yağacaktı. Yağmurda bir şimşek geldi. Ortalık yandı, kül oldu. Normalde rahmetti bize. Ama ne oldu? Mevla Teala bunu zahmete çevirdi. Onun için bu olayları çok iyi anlamak lazım. Yani ve mâ zalemehumullah ve lâ inkân enfusehum yazlimun. Allah Teala size zulmetmiyor. Elinizle yaptığınız günahlardan dolayı siz kendi kendinize zulmediyorsunuz. Hakikaten öyle. Ayetten de anlaşıldığı üzere yani insanoğlu şaştıkça ne oluyor? Ne yediğimiz, yediğimizin bereketi kaldı, ne yağmurun bereketi kaldı. Yağmur yağıyor, bu sefer de şiddetli. Çok kuvvetli yağıyor. Ondan sonra yollarda yürüyemiyoruz. Ondan da bir şey anlamıyoruz. Veya gıdalara bakıyoruz. Ya eskiden nasıl, herkes dilinde şu var. Ya eskiden nasıl, nasıl domates yerdik? Eskiden nasıl salatalık yerdik? Ya kokusu gelirdi, daha yemeden kokusu geldi. Şu an kauçuk mu yiyoruz, ne yiyoruz belli değil. Diye herkesten böyle bir şikayet var. İşte bunun arkasından yatan sebep maalesef bu. Günahlarımız. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yağmur yağmamasının üç ana sebebi vardır buyuruyor. Hakikaten şunu şu anda biz bal gibi de yaşıyoruz diyebilirim ben. Yağmur yağmamasının üç ana sebebi. Birinci olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ticaretin günahsız yapılmaması. Yani bir ticaret yapıyoruz, illa işin içinde bir faiz var. İlla işin içinde bir Rabbimizin razı olmadığı bir hadise var. Var mı? Maalesef var. Eşya alıyoruz, araba alıyoruz, illa kredi. Çok tatlı geliyor. Mevlamız da buyuruyor, siz peşin olanı seviyorsunuz. Mevla Teala buyuruyor ki siz biraz sabırlı olun. Ben size vereceğim diyor o nimeti diyor. Artık neye murad ettiyseniz biraz sabırlı olun ama. Ama biz peşin olanı seviyoruz. Ayette de bu şekilde geçiyor. Peşin olanı sevdiğimiz zaman o kredi tatlı geliyor. Yani böyle böyle bir hesap. Ama halbuki ne oldu? O aldığımız şeyin de bereketi kalmadı. Onunla, onunla birlikte belki ne oluyor? Huzurumuzda, huzurumuzun da kaçmasına sebebiyet veriyor. Ticaretin günahsız yapılmaması. Yani mesela kartı veriyoruz. Kartla şu an genelde alışverişte ona kayıt. Banka orada kırk gün tutuyor. Bunu çalıştırıyor. Çalıştırıyor, çalıştırıyor. kırk, ondan sonra karşı tarafa ödeme yapıyor. Bu kırk gün ne yapıyor o parayı? Faizle birlikte çalıştırıyor. Maalesef durumumuz bu şekilde. İkinci olarak zekatın verilmemesi. Zekatın tam verilmemesi nedir? Yağmur yağmamasının sebeplerindendir.
Yani zekat da veriliyor, eksik veriliyor veya hiç adam umursamıyor. Yani Mevlam bana bunu bana verdi, yani ben zekat vermem. Önemsemiyor. Kimse bu konuyu önemsemiyor. Yani zekat Allah'ın farz kılmış olduğu bir amellerden bir tanesidir. İnsan inkar etse Allah göstermesin dinden çıkar. Müslüman verirken kırkta bir değil, kırkta iki, kırkta üç vermesi lazım. Mevla diyor ki söz veriyorum, o verdiğinizi ben öbür sene olmadan, olmadan size fazla seneleri tekrardan dünyada da ahirette taksim edeceğim diyor. Bunlar hadislerde geçiyor. Zekata verilen para geri döner. Hacca verilen para geri döner. Kurbana verilen para geri döner. Bunlar hep hadiste geçiyor. Hakikaten doğrudur yani. Üçüncü olarak da sıla-i rahim diyoruz. Yani yağmur yağması sebeplerinden bir tanesi. İnsanlarla geçimsizlik. Komşunla geçinemiyorsun. Akrabanla geçinemiyorsun. Ya biraz alttan alalım ya. Biz yani mağlup olan biz olalım. Ne olur yani. Onun ecrini umalım. İdare edelim. Mevla Teala bakıyoruz. Herkesi besliyor. Öyle değil mi? Mesela Bismillahirrahmanirrahim diyoruz değil mi? Oradaki lafzın manası nedir? Birinci Rahman demek ise Rahim. Rahman demek Allah Teala dünyada kafir, Müslüman, münafık ayırt etmeksizin inam edecek, nimet verecek. Veriyor mu? Hakikaten veriyor. Bakıyoruz ya, ya şu Netanyahu hiçbir şey olmuyor ya. Ama sonu çok güzel olacak da. Öyle düşünebiliriz. Veya bakıyoruz adam P K K güzelim gençleri vuruyor. Adam dağın başında davasını mücadele ediyor. Mevla Teala bir şey yapmıyor. Evet. Buradan ne anlaşılıyor? Mevla Teala diyor, ben diyor bak hepinizi idare ediyorum. Hepinizi idare ediyorum. Siz de ne yapın? Aranızda geçinmesini bilin. Bazı hataları görme. Ondan sonra her şeyi yüzüne vurma veya küçük düşürücü hareketlerde bulunma. Yanlış bir şey yaptıysan özür dilemesini bil. Bu da bir erdemdir. Bu da Muhammedi bir ahlaktır. Yanlış yap, yapabiliriz. Külle Adem'e hata. Her, her Ademoğlu hata eder. Hata denen en hayırlısı tövbedendir. Yanlış yapabilirsin akraban. O tövbe nefsini al, ayaklarını al. Özür dile yani. İki kelime. Belki Allah Teala o amelinden dolayı seni cennete koyacak. Cennet nerede gizli onu da bilmiyorsun. Belki o amelinden dolayı Allah Teala seni cennete koyacak. Belki de gitmediğinden dolayı Allah Teala seni cehenneme koyacak. Bak burası önemli. Namazlı abdestlisin. Ehli iman birisin. Birine yaptığın bir yanlışı nefsini ayaklar altına al- almadın. O şekilde sıla-i rahimi terk et. Mevla Teala belki o amelinden dolayı seni cehenneme koyacak. Belki dünyadayken başına bir bela verecek. Burayı çok iyi hesap etmek lazım. Cennet de gizli yerlerde, cehennem de gizli yerlerde. Yine şu ayeti de okuyayım. Sonra yavaş yavaş ders hadisimizi okuyup bitirelim inşallah. Ya kavmi istagfiru rabbekum sümme tubu ileyhi yursilis semai aleyküm midrara. Yine peygamberler Salih aleyhisselam, Hud aleyhisselam, ondan sonra kavimlerine böyle dini mübin İslam'ı anlattılar. Başlarına çok büyük belalar, belalar geldi. Kimisi sesten dolayı helak oldu. Kimisi daşa döndü. Bu gibi hadiseleri duymuşsunuzdur.
Salih Aleyhisselam olsa gerek. Salih Aleyhisselam dedi ki, yine bu bize de hitap ediyor onun için, yani e, konuyla alakalı olduğu için şey yapıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Ey kavim dedi, istiğfar edin. Bol bol günahlarınızdan istiğfar edin. Rabbinize tubu ileyhi yursilis semai aleyhim midrara. Eğer böyle yaparsanız, istiğfar çektiniz, hatanı bildin, yanlış yaptım dedin. Bu şekilde Rabbine döndün. Allah Teala böyle yaparsanız sizden size gökyüzünden bolca yağmur yağdıracak. Bunu peygamberler hep ne yaptılar? Ee, kavimlerini anlattılar. Yani burada suç kimde? Bizden başlıyor. Yangın varsa bizden başlıyor. Yağmur yağmıyor bizden başlıyor. Su sıkıntısı var bizden başlıyor. Bu püf noktayı anlamaya çalışalım inşallah. Ders hadisimi de okuyayım, bitirelim inşallah. İzâ vudiyetel cenazetü vehtemel ricâlu. Cenaze defnedildiği zaman buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanlar onu ne yapar? Ala a'naqihim, omuzlarına alırlar. Fe in kâne saliheten, eğer salih bir insan ise, salih bir insan ise ne der? Gaddimuni gaddimuni. Beni çabuk götürün. Bana cennetten bir pencere gö- gösterildi. Beni çabucak oraya ulaştırın. Meğerse dünya hayatı boşmuş. Ben hakikaten Mevlam'ın bana vermiş olduğunu ben onu tattım ve ben onu bizzat yanına gitmek istiyorum diye seslenir. Tabutun içindeki kimse, o salih kimse insanlara seslenir. Gaddımuni, gaddımuni. Ben çabuk götürün, beni çabuk götürün. Evet. Ve in kânet gayre salihatin kâlet ya veyleha eyne tezhebûne biha. Eğer salih insan değilse der ki eyvahlar olsun. Beni nereye götürüyorsun? Ona ne oldu? Cehennem çukurundan bir çukur gösterildi. Senin birazdan gideceğin yer burası dedi. Dendi. O ne dedi? Eyvahlar olsun bana. Eyvahlar olsun bana. Meğerse peygamberlerin, alimlerin, hocaların anlattıkları doğruymuş. Ben vurdum duymazlık yaptım. Ben tembellik gösterdim. Ben nefsime ve şeytana uydum. Beni götürmeyin. Ne olursun beni götürmeyin der. Yalvarmaya başlar. Yesme'u savteha kullu şeyin illel insanu. Bunu diyor insan hariç bütün varlıklar duyar. İnsan hariç bütün varlıklar duyar diyor Peygamberimiz. Velev semi'ahu sayga. Eğer insanoğlu bu sesi duysaydı, o feryadı duysaydı düşer bayılırdı. O sesi duysaydı ne olurdu? Olduğu yere düşer bayılırdı. Rabbim Teala E, Gaddumuni, beni çabuk götürün diyen kullarından eylesin inşallah. Onun için dünyadayken bedelini ödemek lazım. Bedava cennet yok. Dünyada bir avuç bir evimiz oluyor. Ne yapıyoruz? yirmi sene gidiyor, on sene gidiyor. Ne, ne çabalar, ne çabalar. Biz ki başta Mevla'nın rızasına talibiz, cennete talibiz. Onun için dünyadayken bir bedel ödemek lazım. O da anlatılan farzlar, vacipler, sünnetlerdir. Rabbim hakkıyla yaşamayı bizlere nasip eylesin. Hakkıyla tövbe eden kullarından eylesin. Cumanız mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.